Evet Sayın Başkan, çok değerli konuklar, önemli bir gün. Ben zamanımı çok iyi kullanmak istiyorum. Çünkü söyleyecek çok şey var. Ciddi anlamda bir yığın slide hazırladım. Ancak bunların hepsini sizinle paylaşabilir miyim? Bazılarını çok hızlı geçeceğim. Evet, mavi gezegen. Dünyamız mavi gezegen. Dünyanın mavi gezegen oluşunun sebebi 4'te 3'ünün sularla kaplı olmasından kaynaklanıyor. Ancak kullanılabilir içme suyu kaynaklarının çok kıt, bunları kirletiyor olmamız ve de yönetemiyor olmamız çok büyük bir sorunun, yani global anlamda küresel su krizinin ortaya çıkmasının başlıca nedeni. Ben bu olguyu önce bir dünyadan bir fotoğraf, büyük bir fotoğrafa bakmak istiyorum, genel fotoğrafa. Daha sonra Akdeniz'e gelip en sonunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu olguyu irdelemek, sizinle bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Kıt rakamlar ortada. Dünyadaki mevcut suların ancak %1'inden azını içme suyu, kullanma suyu veya diğer amaçlarla kullanabiliyoruz. %1'inden azını. Kıtalara ve nüfusa göre su kaynakları dağılımı da maalesef eşit değil dünyada. Böyle bir haksız durumda var dünyanın gerçeği. Dünyada güvenilir, güvenle kullanabileceğimiz içme suyuna sahip ülkeler dağılımına baktığımız zaman da maalesef Afrika'nın ve Asya'nın birçok ülkesinde durumun çok vahim olduğu gerçeği ortaya çıkıyor. Zaten rakamlarla da ortada. Afrikalı bir insanın günde kullanabilecek kötü kaliteli 10 litre su iken Avrupa'da bu kullanılabilir su miktarı 200 litre kişi başına düşen. Amerikalılar çok daha şanslı, 400 litre günde suyu bulabiliyorlar kullanmak amacıyla. <clears throat> Dünyadaki yaşam standardına, yani ortalama yaş noktasına baktığımız zaman çok kötü bir gerçekle karşı karşıyayız. Evet, Afrika'da net değil aslında, burada bilemiyorum, birazcık gitti ama 50 yaşın altında ortalama. İnsan ömrünün, ortalama insan yaşının 50 yaşın altına düşmesi çok büyük orandaki ülkelerde, Afrika'nın çoğunda böyle olması gerçekten vahim bir durum. Kirletiyoruz dedik, işte başlıca kirlilik nedenleri, kirleticiler. Sanayileşme çok güzel ama beraberinde atık arıtma sistemlerini kurmazsanız başımıza gelecek en büyük kirlilik kaynağı. Çarpık kentleşme, hızla kentleşiyoruz, altyapıdan yoksunsak, tatlı suyla atık suyu birbirine karıştıracak vesaire vesaire, altyapıdan yoksunsak yine büyük bir olay. Ama bunların en önemlilerinden bir tanesi nüfus artışı. Önüne geçilemez bir biçimde artıyor nüfusumuz. 7 milyarlardan bahsederken 2050'de 9 milyarı aşacağımız öngörüsü. İşte tarımsal mücadele, evet iyi ürün yetiştirelim, bol bol suni gübre, bol bol zirai ilaç ve buna benzer birçok kirletici. Çok kıt ama bu sebeplerle kirletiyoruz ve de biraz önce dediğim gibi yönetemiyoruz. Burada aslında bilmiyorum, bazı figürler iyi çıkmadı herhalde, aletin <clears throat> şeyinden kaynaklanıyor ama burada göremediğimiz bir olay şöyle geliyor. Şurada bakın şu şekilde bombe yapıyor. Ne?
Gelişmemiş, daha kibarca gelişmekte olan ülkelerin nüfus artışı noktasında korkunç bir hızla ilerledi. Yani gelişmiş ülkelerde zaten artmıyor nüfus. Hatta bazı ülkelerde azalıyor. Problemli ülkelerde maalesef nüfus artmaya devam ediyor. Yani problem yaşayan, su ve gıda kıtlığı çeken ülkelerde tam tersine nüfus da artıyor. Problem üstüne problem katlanarak bu artıyor. İşte gelişmekte olan ülkelerde %90 kanalizasyon sularının hala daha o kıt olan kaynaklara, yani ırmaklara, nehirlere, göllere boşaltılıyor olması ve hastalıkların hastaneleri dolduran hastaların yarıdan fazlasının sudan mütevellit hastalıklar olması korkunç bir rakam. İshal vakasının sadece bir kalıp sabun ve yeterince su olması ishal vakasının %50'ye yakın, %47 oranda azalttığı ortadayken ve son 10 yılda ishalden ölen çocuk sayısının 2. Dünya Savaşı'nda ölen insan sayısının çok daha fazla olması. Bunlar aslında özellikle genç arkadaşlara söylüyorum, arkadaki öğrencilerime hitap ediyorum. Durum vahim. Bunun bilincine varmamız lazım ki bir şeyler yapabilelim. Evet, sabunu bulmuş, mutlu, elini yıkayabilecek durumda şanslı bir Afrikalı çocuk. Daha bir sosyoekonomik, sosyopsikolojik, ne derseniz deyin, sosyolojik bir olay var. Kız çocuklar ergenlik yaşından sonra tuvalet bulamıyor, gerekli temizliği yapacak suyu bulamıyor ve diyorlar ki aileler artık sen gitme okula, tamam sen artık gitme.